Evet arkadaşlar, daha öncesinde tırnak tedavisi yaptığımız hayvan. Tırnak tedavisi yaptık. Tırnağında çivi çıkmıştı. Güzel bir şekilde temizledik. Şu an yürüyüşünü görüyorsunuz. Artık topallık kalmamış. Gayet hayvan sağlıklı bir şekilde yere basıyor, yürüyor arkadaşlar. İlk geldiğimizde bir ayağı havadaydı. Çok çok yoğun bir topallık vardı hayvanda. Şu an gayet sağlıklı, yere basışı iyi. Tırnağı düzelmiş. Yürümesi artık güzel.
Nasip ederse bu yola bir giriş yapacağız bakalım.
Evet arkadaşlar, gayet hayvanımız sağlıklı, yürümesi düzelmiş. Hayvanımız gebe. Doğumuna ne kadar var amca?
Valla Cuma'ya kalırsa bir ay var diyor ama bize kalırsa bir ayda yok.
Evet, bir ay. Bir ay gibi yaklaşık bir süresi var. Bir ay sonra doğum yapacak hayvanımız. Gayet başarılı bir kesim yaptık. Her ne kadar eleştiriler olsa da arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvanımızın basması, yürümesi, yere basması gayet sağlıklı. Tırnak kesiminde birkaç arkadaşımız lokal anestezi neden yapmıyorsunuz diye bir soru sormuş. Arkadaşlar tırnak kesiminde lokal anestezi yapılmaz. Tırnak ta ki bizim temizlediğimiz nokta genelde ölü nokta. Yani siz kendi tırnağınızı nasıl kesiyorsanız, tırnağınız, parmağınız acımıyorsa bu hayvanlarda da kesim yapıldığında tırnak acımaz arkadaşlar. Lokal olarak da ayağı uyuşturamazsınız. Çünkü orada bir ölü doku var. Ayrıyeten şöyle bir soru sorulmuş arkadaşlar. Kullandığınız spiral ve bıçak hayvanın tırnağını ısıtır, zarar verir diye bir soru sorulmuş. Hayır arkadaşlar, kullandığımız o kesici, spiralda kesici alet bir defa tırnak için üretilmiş. Yurt dışı menşeli Alman markasının ürettiği bir ürün. Yıllarca ben kullanıyorum arkadaşlar. Gayet profesyonel bir şekilde tırnak sağlığında, tırnak kesiminde kullanıyoruz. Herhangi hayvanlarımızda problem olmuyor. Olmuş olsaydı zaten şu hayvanımızda problem olurdu arkadaşlar. Bu hayvan yere basamaz hale gelir. Kesinlikle söylediğim gibi kullandığımız aletler profesyonel tırnak kesimi için kullanılan, piyasada bulunan ve iyi markalar arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, tedavi ettiğimiz ineğin son hali. Ben de onlara yolumuz düşerse, işimiz düşerse gideceğim, video çekeceğim demiştim. Şu an ahırdayım arkadaşlar. Hayvanımız iyileşmiş. Gayet sağlıklı. Bir ay sonra da doğumunu yapacak. Evet sevgili arkadaşlar. Bir yıl boyunca söyledik. Yanlış uygulamalar yapılmış. Dışarıdan antibiyotik uygulaması yapılmış. Ve dolayısıyla da tırnağın zeminine, tabanına bakılmadığı için de tırnağa batan çivi görülmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla da sürekli antibiyotik uygulamasıyla hayvan gecikmiş tedavisi. Ondan dolayı da çivi içeriye iyice oturarak orada bir yara oluşturmuş. Biz bunu ilk geldiğimizde muayene yaptık. Tırnağın taban muayenesini yaptıktan sonra zaten oradaki çiviyi gördük. Ona göre tedavimizi yaptık. Bandajı aldık. Tedavisini tamamladık. Şu anda hayvanımız gayet sağlıklı. Evet sevgili dostlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. Sorular sorabilirsiniz. Çekmek istediğimiz videolar hakkında bize destek olabilirsiniz. İstediğiniz bir konu varsa, öğrenmek istediğiniz bir konu varsa bu konuyla ilgili bize yorum atabilirsiniz. Hatta arkadaşlar daha çok çiftçimizin, daha çok arkadaşların videolarımızdan faydalanmasını da istiyorsanız mutlaka videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.